Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Hobi Üretim ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, yuvalıklarımızı açacağız. E, kaç yumurtamız var, kaç yavrumuz var, genel olarak buna bakacağız arkadaşlar. Salmadaki kuşlarımıza bakacağız. Bir de bazı problemlerimiz var, onlardan bahsedeceğiz. Ee, önce problemimizden bahsedelim şöyle arkadaşlar. Şurada on üç numarada bir çiftim var. Şu an çıktılar. Dişi sen de çık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çık kızım. Şöyle bir yeşil erkek çıkarsa. Bir de böyle bir dişimiz var arkadaşlar. Ee, bu kuşumuz yavrulara güzel bakmıyor. Onu e, ben çok büyük bir sorun yapıyorum. Ama olsun, e, yumurtaya yatımı falan çok güzel. E, onların e, yavrularını, yumurtalarını alacağız artık. Başka kuşlara kaydıracağız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel olarak da şöyle üç adet e, Japones yavrum yeme düştü arkadaşlar. Instagram'dan paylaşıyorum zaten. Şöyle göstereyim. Bir e, yeşil arkadaşlar, bir mavi, bir de e, parçalı mavi diyelim. Sarı e, kanatlara sahip bir e, Japones üç tane yavrumuz var. Bir tanesi dişi, üç tanesi, pardon, bir tanesi dişi, iki tanesi erkek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Güzelce kuşlarımız arkadaşlar. Bu e, şöyle salmada da bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Benim şöyle kendime göre bir salmam var biliyorsunuz. İki kafesi birleştirip yaptığımız. E, bunun alt katına yerli muhabbet kuşlarını, yani klasik muhabbet kuşlarını bıraktım arkadaşlar. Bunun içine kırmızı göz lutinolarım da dahil, albinolar da dahil olacak. Ee, üst katı e, Japones ve jumbo yavrulara ayıracağım arkadaşlar. Yeme düşene kadar, ekeleşene kadar burada duracaklar. Ek, e, yeme düşene kadar demişim. Ekeleşene kadar burada duracaklar. Ekeleştikten sonra böyle kafeslerimize alacağız. Kafeslere nakledeceğiz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle e, bizim bir numara boş biliyorsunuz zaten. Buraya ilk hep boş kalacak. Bu sezonun ilk yavrularından e, eşe atacağım. E, kuşlar atmak istiyorum. Ya, duruma göre değişir. Güzel elimize kuş gelirse e, şu o, yirmi dokuz numara boş. Orada biraz aşağıda kalıyor. Belki onun yerine buraya bırakabiliriz. Zaten o kafeste sahiplendirmeye vereceğiz arkadaşlar. Onu da belirtelim.
Ee, şöyle beş numaradan başlayalım. Şöyle yan gidelim. Şöyle iki altı falan diye gidelim arkadaşlar. beş numarada şöyle bir erkeğim var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Ee, bunların yavrusunu almadık henüz. Ee, farklı yumurta vardı altlarında. Şöyle bir yeşil, e, rahatsız etmeyelim. Çok kuşumuz yumurta da yatıyor. Bunlar ilk kuluçkada yumurtaları boş verdi. İlk deneyimleriydi. Ee, o yüzden mazur gördük. İkinci kuluçkada yumurta kontrolü de yapmadım henüz. Onu da belirteyim. Şöyle netleştirebilirsek. Ha, yumurta kontrolü de yapmadım. Yapacağım. altı numarayı biliyorsunuz zaten. Şöyle bir babamız var arkadaşlar. Beyaz. Güzel parçalı bir e, beyaz. Şöyle arkasında bir ufak parçası var. Onu belirteyim. Şunu şöyle biraz kaldıralım. altı numaradaki dişi benim üretimdeki ilk yavrum arkadaşlar. Bu benim ilk yavrularımdan biri. Bunun beş tane yumurtası var. beşi de dolu gibi görünüyor inşallah. Doludur da şöyle göstereyim. Güzel bir kuş arkadaşlar. iki numarada şöyle yuvaya girdiler de şöyle göstereyim. Şu şekilde sarı yeşil kuşlarım var. İkisi de aynı renkte, yavruları da aynı renkte gelecek muhtemelen. Başka şans yok zaten. Farklı bir renk vermelerini beklemiyorum. Şöyle bunlarda da dört tane yavru var arkadaşlar. Maşallah kursakları da dolu, güzel arkadaşlar. Şöyle bunu kapatalım. yedi numarada şöyle bir parçalı beyazım var. Eş olarak da böyle bir D F albinomuz var. D F albino. Ama maalesef kendisinden e, henüz yumurta gelmedi. üç numaraya gelecek olursak e, yine aynı klasik yeşillerimiz var burada da eş olarak. Şöyle göstereyim. Klasik yeşil kuşlarımız arkadaşlar. Dişi Çekovaslak, e, erkek de bildiğimiz klasik yerli. Ama sıkıntı yok. Biz eş attık. Yavrular da bu şekilde. Ama e, şöyle söyleyeyim. E, yeşil kendilerin yavrusu, mavi yumurta kaydırma arkadaşlar. Ve hangi yuvadan kaydırdığımı da bilmiyorum. Ee, şöyle göstereyim. Güzel. Bunlar da yeme düşecek muhtemelen. Ee, pazar gününe doğru falan yeme düşer diye umut ediyorum arkadaşlar. sekiz numarada gök mavisi çiftlerim var. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi. Güzel bir çift arkadaşlar. Bunların da üç yumurtası vardı. Bugün temizlik yaparken maalesef bir tanesini ben kırdım. Ee, onu da belirteyim. Yarın dördü bekliyoruz. Burada şu şekilde dört numarada şöyle kuşlarım var arkadaşlar. Gri bir erkek. Çok güzel bir erkek. Yanında da şöyle Güzel dişiyi de gösterseydik. Şöyle de bir dişi var arkadaşlar. Opal. Bunda da dört tane yumurta yavru var arkadaşlar. Pardon, üç tane. Bu yavrular on dört numaranın yavruları. Bunların da ilk kuluçkası olduğu için yumurtaları boş geldi. Tecrübesiz oldukları için. Ben altına yumurta kaydırdım ve çok da güzel bakıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım annenin renginde güzel kuşlar alırız diyelim. E şöyle burayı da kapatalım. on dört numaranın yavrusu. Birazdan on dört numaraya geldiğimiz zaman görürsünüz. dokuz numarada şöyle bir sarı kuşum var arkadaşlar. Eşi de bunun aynısı. Niye netlemedi ha? Bunun aynısı arkadaşlar. Şöyle açayım bakalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi aynısı arkadaşlar. Bunlar da yumurtaya yatıyor, kalktı. dört tane yumurtası var. Arkadaşlar bu çiftin e, kanattında kırmızı göz lutino kanatlı var. O yüzden yavrular bazen kırmızı göz lutino verebiliyor. Şu an salmada iki tane kırmızı göz lutinomuz var. E, bunların yavrusu. on numaraya gelelim. Böyle bir mavi güzel bir erkeğimiz var arkadaşlar. Opal. Güzel. E, kanatları böyle hafiften yeşilimsi çalan bir kuş. Bunun da yanında yeşil bir dişi olması lazım. Evet. Bunların da bir tane yavrusu var ama yavruyu muhtemelen altına almış. Çok da rahatsız etmeyelim. on bir numarada şöyle yine beyaz parçalı yarım e, tepeli bir kuşumuz var arkadaşlar. Tam tepeli değil, yarım tepeli, onu belirteyim. Şöyle gösterelim. Bunun da eşi yine muhtemelen yeşil renkti. Evet, yeşil renk, şaşırmadık. Bizim yeşilimiz çok. Bunda da üç tane e, yavrumuz mevcut. Bunların da ilk kuluçkası diyebilirim arkadaşlar. on iki numaraya gelelim. on iki numarada şöyle güzel bir takımım var arkadaşlar. Erkek renkleri çok güzel, e, çok güzel. E, dişimiz de ilk kuluçkası, yavruluktan kızan bir dişi. Daha önce hiç yavru vermemişti. Bunlarda da bir üç tane dört tane yavru var. Şöyle net gösteremiyorum ama yavrunun kafası görünüyor. Çok da rahatsız etmeyelim. İlk kuluçkası. Sonra huylanabilir kuşu arkadaşlar. Şöyle şu kanadı ha. Şöyle göstereyim. Evet. Şu kanadı sıkışmıştı da onun için kaldırınca mecbur gitti. Ee, on üç numarada bir tane yavrumuz var. Az önce gösterdim ama o yavruyu göstermek istemiyorum. O yavru biraz e, zor gelişen bir yavru ve nazara mı geldi ne olduysa e, o yüzden göstermek istemiyorum. on dört numarada şöyle bir yeşil erkeğimiz var arkadaşlar. Yeşil bir babamız var. Şöyle göstereyim.
Ee, üretimhanemde çok fazla yeşil renk var. Bunu toplayacağız inşallah. on dört numarada şöyle dişimiz de bu renkte. Kızım, kızım. Bunun da altında bir tane jumbo yavrumuz var arkadaşlar. Hangi kuşların yavrusu? Buradaki kuşumun yavrusu. Ben yirmi üç numaradaki jumbolar ilk anne ve babalık yaşayacağı, yaşayacağı için yavruları öldürme ihtimali vardı. on dört numaranın sekiz yumurtası vardı arkadaşlar. dördünü yirmi üç numaraya, e, kalan dördünü de dört numaraya kaydırdım. dört numaradakinin biri öldü, yedi yavrusu var şu an. Ve ben yirmi üç numaranın e, yumurtalarını aldım, on dörde bıraktım. Aksi gibi on dört numara jumbo yavruları öldürdü. Bir tanesi hayatta, besleyemedi. Ama önceki kuluçkada altı yavruya bakmıştı on dört numaralı kuluçkam. Ee, hayırlısı diyelim. Bunda da var bir nasip. Ee, on beş numaraya gelelim arkadaşlar. Şöyle bir mavi var arkadaşlar elimde. Erkek güzel bir mavi arkadaşlar. Bunun eşi de e, mavi bir kuştu arkadaşlar. Şöyle açabilirsek. Şöyle bir kuşumuz arkadaşlar. Bunda da dört tane yavru, bir tane yumurta var. Yumurta da muhtemelen yarın falan çıkacak. Dişimiz de çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bunu da çok rahatsız etmeyelim. on altı numarada yumurta falan yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş. Dişimiz böyle. Erkek de onun aynısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onun aynısı oluyor arkadaşlar. Sonra gelelim on yedi numaradaki Japones takıma. Daha önce e, dört tane yavru aldığım çift arkadaşlar. dört yavrusunu sahiplendirdik. Şöyle açalım. Kızım, kızım. Yavrularına bakabilir miyiz? İki tane de burada Japones yavrumuz var arkadaşlar. Ee, on sekize gelelim. on sekizde böyle güzel bir mavi e, parçalı Japonesim var. Çok güzel tüy hattına sahip. Bunu belirteyim. Bu kuşumu da sahiplendireceğim. Güzel bir e, şey bulursak e, fiyatını değeri gelirse. Yanında da böyle mavi bir Japones yine eşi var arkadaşlar. Yumurta falan yok. Bu yuvalı daha bugün temizledim ama malum kirletmişler, olsun. Ee, on dokuz numaraya gelelim arkadaşlar. on dokuz numarada böyle bir erkeğim var arkadaşlar, yine mavi renkte. Bunun da e, yeni eşi yumurtlamaya başladı ve yumurtaya yatıyor. Şöyle alalım. İki tane yumurtası var. Eşini göstermeyeceğim çünkü şura arızalı. Tak çıkar zor oluyor videoda. Şöyle e, yirmi numaraya gelelim. Burada da şöyle güzel Japoneslerim var arkadaşlar. Yeşil ve e, şey Açık mavi. E, yani gök mavisi de diyebiliriz ama değil. Böyle farklı bir rengi var. Tam ben renkler konusunda uzman olmadığım için bunun rengini belirtmem biraz e, garip olur. Şöyle sırtını dönerse daha net gösterebilirdim ama şöyle göstereyim. Evet, döndü. Böyle güzel bir Japonesimiz. Bundan yavru almayı çok istiyorum çünkü rengi çok güzel. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Şöyle kapatalım burayı. Ee, yirmi bir numaraya geldik. Bunun ikisi de e, jumbo güzel kuşlarım arkadaşlar. Bu dişi mavi, beyaz dişi. Buradaki dominant yeşille eşti. Ama bir türlü yavru vermiyordu. Ee, bu yeşil de bu kuşumuzla eşti. Şöyle göstereyim. Ben bir eş değişikliği yaptım. Bunda yumurta vardı, yavru vardı. Yavruya bakıyor. Tek yavruya tek bakar diye buraya bıraktık arkadaşlar. Umarım şu olur. Ee, bu çiftten yavru alırız. Çünkü dişi çok güzel. Şöyle bakalım yumurta falan var mı arkadaşlar? Maalesef henüz gelmemiş. Ee, yirmi iki numaraya gelelim. Böyle bir e, sarı dominant yeşil bir e, şeyimiz var. Parçalı erkeğimiz var arkadaşlar. Yanında da böyle jumbo kırığı, tam jumbo diyemeyiz ama jumbo kırığı bir e, güzel kuşumuz var arkadaşlar. Dişi şöyle göstereyim. O da çok güzel. Bu takımdan da e, yavru almayı umut ediyorum. Alabilirsek. Dişimiz de gayet iri, yani jumbo kırığı olduğunu belli ediyor. Hatta erkekten bile iri diyebiliriz. Ama jumbo kırığı diye aldık biz bunu. Tam jumbo değil. Ama yavrularını jumbo vereceğine eminim arkadaşlar. yirmi üç numarada bakın şöyle sarı bir e, jumbomuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir kuş. Çok güzel arkadaşlar. Parçalı yeşil. Eşi de e, şu arkadaşlar. Böyle bir eşi var. on dört numaranın yavrularını attığımı söylemiştim. İki yavrusu var burada. Bir de yumurtası var arkadaşlar. Yumurta da bugün yarın çıkar. Hatta üç yavru, pardon üç yavru, özür dilerim, üç yavru. Bir de yumurta var. Yumurta da çıkacak. Ondan sonra burada show jumbo takımım var. Şöyle dişiyi göstereyim. Gayet iri ve güzel. Erkek de şöyle yuvadan çıkmıyor. Oğlum şöyle bir dürtelim. Şöyle bir alalım. Hah, şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir jumbo, pardon show jumbo erkeğimiz arkadaşlar. Umarım bunlardan da yavru alırız diye umuyorum. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bunlardan yavru almak zor oluyor zaten. Şöyle yirmi beş numaraya gelelim. Burada bir dişi jumbo var arkadaşlar. Az önce söyledim zaten. Bunun eşi şu yeşil arkadaşlar. Böyle bir değişiklik yaptım ben. Onu belirteyim. Bunun da bir tane yavrusu mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Hatta şöyle çıkarayım isterseniz ben. Gel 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 gel. Şöyle güzel bir e, jumbo arkadaşlar. Bu da bizim ilk jumbo yavrularımızdan olacak. Muhtemelen. Şöyle güzel bir gel ya dur dur. Şöyle kanatlarına falan bakarsanız çok güzel arkadaşlar. Tıpkı annesi gibi olacak. Annesi de çok güzel bir kuş arkadaşlar. Bu kuşumuz annesine çekecek. Ondan sonra yirmi altı numarada şöyle bir limoni erkeğim var. Şöyle de bir dişim var arkadaşlar. Yeşil, dominant bir yeşil. Bunların da şöyle göstereyim. beş tane yumurtası var. beş yumurtadan ikisi garanti dolu, üçü belli değil. Bakacağız. Şöyle yirmi yedi numaraya gelelim. yirmi yedi numarada şöyle yine parçalı bir kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle güzel bir kuş. Bunun da e, yumurtalar boş verdi yine. Niye böyle oldu anlamadım bu üretimde. Eşi de mavi bir kuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarı yüz mavi bir kuş. Bunda da iki tane yavru var. Bu yavrular da yirmi sekiz numaradan buraya taşıdım arkadaşlar. yirmi sekiz numaradan aldığımız yavrular diyeyim arkadaşlar ben size. Ee, yirmi sekiz numarada da şöyle bir parçalı bir mavi erkeğimiz var. Güzel bir erkek. Eşi de şöyle gri bir kuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eğer e, dört numara gelecek kuluçkada yine boşatarsa bu dişiyle eş atacağım arkadaşlar. Onu belirteyim. Bize bir yol verir misiniz? Yavruya bakalım. Şöyle çekeyim ben. Tamam. Burada da üç dört yumurta bir yavru var. Onu da belirteyim. İki yavrusunu da yirmi yedi numaraya kaydırdık. Şöyle salmamıza bakacak olursak bir de salmamızı gösterelim arkadaşlar size. Şöyle çeşit çeşit yavrularımızın olduğu güzel bir salma. Şu lütino ve şu en ötedeki sarı kuş arkadaşlar, lütino kırmızı göz dokuz numaradan verdi. Videonun başında da söyledim arkadaşlar zaten. Şöyle. Şurada da arkadaşlar şu salma. Bu salmayı biliyorsunuz ben kendim yaptım. Kendi imkanlarımla yaptım. Ee, bu salmayı ben satın almıştım. Yalan olmasın, satın aldım bunu. Ama bunu ben aldım. Biz de isteriz birinci sınıf salmalar ama şu an imkanımız buna el vermiyor arkadaşlar. Hayırlısı. Şunu şöyle biraz kaldırayım da. Şurada şöyle mavi çekovassak bir dişimiz var arkadaşlar. Yanında da yeşil bir dişi var. Yeşil dişimiz dört buçuk aylık, beş aylık. Yakında eş atacağım arkadaşlar onu. Ee, bir kuluçka daha görecek kuşlarım. O zamana kadar din, gel, kendine gelmesini bekliyorum. Ondan sonra eşi atacağım. Belki şu on üç numaradaki yeşil kuşumuzla eşi atabiliriz. Bakalım. Bu mavi e, biraz daha dinlenmesini bekliyorum. Çünkü kanat tüylerinde sorun var. Bu şekilde eşe geleceğini düşünmüyorum.
E, hatta kafamdan soru işareti geçiyor. Belki yirmi iki numaradaki çiftimizi, jumbo çiftimizi ayırırız. Oradan erkeğe buradan bir dişi atarız. Erkeği de buraya atarız. Hangi dişiyle anlaşırsa o dişiyle iş atarım. Gerekirse altına yumurta atarız arkadaşlar. Şimdilik güzel bir jumbo, o kırıktan ziyade güzel bir jumbo dişi alana kadar şimdilik öyle de yapabiliriz. E, maksat e, kan çalışsın kanatta arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar e, videomuz hemen hemen yirmi dakika oldu. Sizi de çok tutmak istemiyorum. Ee, arkadaşlar videoları beğenip e, yorum atarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü yavaş yavaş e, gelişmeye başlıyoruz. E, yani bu YouTube'da benim için güzel olur. Bu kuşlar e, için hani YouTube'dan gelen ücretle mamaydı, vırdı, zıvırdı kuşlar için daha güzel kafes, daha güzel salmalar almayı düşünüyorum. Yani belli bir kritere ulaşırsak inşallah yardımlarınızla ufak tefek bize de faydası olur arkadaşlar. O yüzden yorum ve beğeni atarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar derim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.